Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 9 Mayıs 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Google ve püç geliştiricileri için hizmetler oluşturmak amacıyla bir ekip kuracağını duyurdu. Meta, işe alımları durdurma kararında ilk olarak Apple'ı suçladı. Getir, getir araç hizmetini kullanıma sundu. Stanford Üniversitesi iklim ve sürdürülebilirlik alanlarında çalışacak bir fakülte açıyor. Şimdi haberlerimizin yalınını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. CNBC tarafından aktarılan bilgilere göre Google'ın bulut birimi Google Cloud bir Web3 ekibi oluşturuyor. Açıklamalarda bu ekibin kendi Web3 yazılımları veya blok zinciri uygulamaları üzerinde çalışan geliştiricilere yönelik hizmetler oluşturmak için kurulacağı belirtildi. Google Cloud'un başındaki isim Ahmet Zavri gönderdiği bir e-mail ile çalışanları konu hakkında bilgilendirdi. Google Cloud'u sektördeki geliştiriciler için bir numaralı seçenek yapmayı planladıklarını belirten Zavri, dünya Web3'ü henüz benimseme aşamasında. Birçok müşterinin Web3 ve kripto ile ilgili teknolojileri desteğimizi arttırmamızı istemesi de bu pazarın muazzam bir potansiyele sahip olduğunu gösteriyor ifadelerini kullandı. Meta işe alımları durdurma kararı aldı. Bu karar şirketin tüm birimlerini etkileyecek. Şirketin finans direktörü David Wehner, çalışanlara gönderdiği bir not ile kararın arkasında pek çok faktörün olduğunu belirtti. Notta bunlardan ilkinin Apple'ın uygulama takibi şeffaflığı özelliği olduğu görüldü. Uygulama takibi şeffaflığı nedir diye burada bir parantez açmak gerekirse, kullanıcının uygulamayı kendisini takip edip etmemesi konusunda karar vermesini olanak sağlayan bir özellik Apple'ın kullanıcılarına sunduğu. Diğer etkenler ise Ukrayna Savaşı, genel makroekonomik ortam ve pandeminin hafiflemesi sebebiyle insanların daha az internette vakit geçiriyor olması olarak belirtildi. Aynı nokta Vehner şirketin önceliklerini bir kez daha gözden geçirmesi ve hem kısa hem de orta vadede hangi projelerin peşinden gideceği konusunda bazı zorlu kararlar alması gerektiğini söyledi. Meta ilk çeyrek kazanç noktalarını açıkladığında yaklaşık 10 milyar dolara yakın bir reklam kaybı olduğunu söylemişti. Bunu yine Apple'ın bu uygulama takibi şeffaflığı sebebiyle olduğunu belirtmişti. Ya yani Meta'nın şu anki gidişi pek iyi durmuyor. İşte bu VR teknolojisi ve Metaverse'de yaptıkları yatırımlar ve bu yatırımlardan sürekli zarar etmeleri şirketi birazcık kötüye götürüyor gibi. Bakalım Meta konusunda önümüzdeki günlerde ne gibi haberler göreceğiz diyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum. Geçtiğimiz yılın ikinci yarısında Moog'un %75 hissesini satın alan Getir, kullanıcıların araç kiralamasına olanak tanıyacak olan Getir Araç isimli hizmeti kullanıma sunmaya başladı. Henüz her bölgede ve her kullanıcıda bulunmayan bu hizmet Moog hesabı ile kullanılabiliyor. Harita üzerinde görünebilen araçları kullanıcılar saatlik ve günlük olarak kiralayabilecek. Evet Getir süper app olma yolunda hızlı ilerliyor. Verdikleri hizmetleri oldukça genişlettiler market alışverişinden araba kiralamasına kadar bir sürü şey artık getir üzerinden yapılabiliyor. Bakalım ileride kullanıcılarına daha ne gibi hizmetler sunacaklar? Hep beraber göreceğiz diyorum ve günün son haberine geçiyorum. İklim değişikliği ve sürdürülebilirlik alanlarında çalışacak ve bilimsel çözümler üretmeye odaklanacak olan Stanford Doyer School of Sustainability, John Doyer ve Anne Doyer çiftinin yaptığı 1.1 milyar dolarlık bağışla önümüzdeki son barda açılıyor fond aynı zamanda üniversiteye bir seferde yapılan en fazla bağış olma özelliğini taşıyor. Dünya, iklim ve toplum alanlarına yoğunlaşacak olan okul aynı zamanda kampüs genelinde öğrencilere müfredat, araştırma, eğitim ve proje finansmanı fırsatları sağlayacak. Evet, sürdürülebilirlik ve iklim haberlerini bültenimizde daha fazla yer vermek istiyoruz. Bunu hem geçen ay yaptığımız ankette siz okurlarımızdan da isteğini almıştık. Hem biz de teknoloji ve inovasyon dünyası sürdürülebilirlik yaklaşımından ayrı düşünülemez diye düşünüyoruz diyorum ve 5 dakika teknoloji gündeminin sonuna geliyoruz. Umarım bu hafta senin için harika geçer. Yarın görüşmek üzere. Çüs, <laughs> çav ve de bay.